Kalktın ki az önce.
Kaydı başlattım.
Onlar sizin işiniz değil Aybüke Hanım. Onlar biz yapacağız. Siz misafirsiniz burada.
Tamam.
Yeni konseptimize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aybüke ile Çay Kafası.
Çay kafası mı? Çok açık ya, görüyor musun?
Movie Maker.
Kahve şeyi.
Kamera önünde olmak nasıl bir duygu? Artık alıştın mı?
Evet, alıştım. Yani yine her zaman bir şey oluyor canım. Normal.
Twitch yayınlarına başlamışsın öyle diyorlar.
Evet öyle.
Oyun mu oynuyorsun Twitch'te? Ne yapıyorsun?
Müzik.
Twitch güzel bir platform diyorlar.
Güzel güzel. Twitch eğlenceli bir kere.
Süper. Ben sana soru hazırladım Aybüke.
Evet, bu kadar kısa zamanda nasıl bu kadar soru hazırladın?
Yani o da benim artık gizli bir bilgim olsun.
Kaç tane soru var?
Az önce on altı saydım, on beşe düşmüş.
Oo, sıkıcı sorular mı? Müziğe nasıl başladın?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Onlar da var.
Gerçekten.
Ya
İlk besteni ne zaman yaptın?
onu yazdım galiba. <laughs>
<laughs>
Olabilir ama öyle şeyler.
Tamam olsun canım.
Objeler hakkında ne düşünüyorsun?
Buradakiler mi?
Genel olarak. Çünkü sende şöyle bir olay var. Objeleri bir nesneye benzetip onu öyle kullanma.
Hı.
Arabayı telefona benzetiyorsun mesela.
Benziyor ama bak kulağına tutuyorsun, telefon gibi oluyor. Hadi soru.
Boza hakkındaki düşüncelerin.
Boza. Nohuta benziyor tadı. Ben bozayı hiç içmedim. Bir kere işte bu stüdyoda içiyordunuz. Ben de tadına baktım. Hiç bilmiyordum onun nohuttan yapıldığını. Baktım. Aynı annem böyle nohutlu bir şey yapıyor. Onun tadına benziyordu. Biraz daha şekerli. Hiç güzel, sevmedim.
Beklentin neydi boza hakkında peki?
Ben şey bekliyordum. Çok ağır bir şey bekliyordum ama ağırmış zaten. Tam beklediğimden biraz daha tatlı bir şey.
Heh. Twitch'te yapmayı en çok sevdiğin şey ne Aybüke?
Ruffles yemeği.
Ruffles'ın hangisini çok seviyorsun?
Ketçaplı.
Evet. Duvarlar hakkındaki düşüncelerin. Duvarlar sana ne ifade ediyor? Şu an bana bakmıyorsun, şuradaki duvara bakıyorsun. Arada
<laughs> Seviyorum. Daha kolay odaklanması, insana odaklanması daha zor. Bakamıyorum.
duvar ayırt ediyor musun? İşte taş duvar, işte normal duvar.
Yok, etmiyor. Böyle bak bu çok düz, bu çok güzel. Güzel oluyor düz olunca. Gözün takılacağı pek bir şey olmayınca çok daha güzel oluyor. Duvara bakmak çok güzel bir şey.
Duvara bakmak sevaptır. Biraz da mutfak konularına girelim. Sorular çok alelacele hazırlandığı için müzikten duvara, duvardan yemeğe, yemekten filme falan atlamış.
Evet.
Yapmayı en sevdiğin yemek ne?
Ben yemek yapmayı pek sevmiyorum. Ya yapıyorum da en sevdiğim yemek yapmayı. Sebze yemeği. Mesela kabak haşla fırına at. Kabak yapmayı seviyorum. Sonra havuç. Havuç da yemek değil ki. <laughs> Ama ben onları yemek yapıyorum işte. Sebze yemeği.
Farklı bir soruydu. Çünkü yapmayı en sevdiğin yemek, bir de yemeği en sevdiğin yemek değil.
İkisi de aynı. Ha, yemeği en sevdiğim yemek.
O ikinci soruydu.
Benim yapmama gerek yok yemeği en.
Yok.
Ee, Hmm, yemeği en sevdiğim. Ne olabilir biliyor musun? Patlıcanlı bir yemek olabilir. İmam bayıldı. İmam bayıldı.
Hmm.
Yok, karnıyarık, karnıyarık.
Karnıyarık.
İmam bayıldı başka.
Karnıyarık yaptın mı peki hiç?
Annem yapıyor işte. Annem yap, yaptığında yardım ediyorum.
Hmm, şu an.
Hiç kendim yapmadım ama patlıcanı çok severim. Oo, İskender severim.
En sevdiğin oyun ne Aybüke?
Brawl Stars.
Brawl Stars'la yeni tanışmış olman lazım çünkü bir ya da iki senelik bir oyunu.
Evet.
Totalde kaç oyun oynadın?
Çok az. Çok az oynadım ya. Ben oynayamıyorum oyun.
Oynadığın üç tane oyunu sayabilir misin bana?
Need for Speed, Sonic'in oyunu vardı bizde.
Hı.
İşte Manuel Samuel oynadım. Brawl Stars en, en güzeli. Benim oynayabildiğim tek oyun Brawl Stars.
Çocukken oynadığım bir oyun vardı ama.
D X Ball.
D X Ball ha.
O çok iyi. Onu, onu çok güzel oynarım. Onu herkes oynar. <laughs>
En çok korktuğun hayvan ne? Hayvanları çok seviyorsun. Özellikle kedilere bayılıyorsun.
Kedi çok seviyorum.
Bir rivayete göre rüyanda kedi annesi olduğuna dair şeyler var, haberler var.
<laughs> Evet, anlatmıştım onu. Köpekleri de çok severim ama kedileri daha çok severim.
En çok hangi hayvandan korkarsın?
Böceklerden. Böcek deyince kaşındım biliyor musun?
Ayırt ediyor musun?
Tüm böceklerden. Karınca dışındakiler her şeyden korkuyorum. Uçan kelebekler var ya, güve.
Hı.
Onlar bile yanıma yaklaşınca korkuyorum ben. Ay çok kötü. Gözleri falan yok. Çok şey.
Uyku hakkındaki düşüncelerin.
Seviyorum uyumayı. Uyurken bir de benim odama güneş girmediği için çok uyuyorum bazen. Güneşin doğduğunu ben anlamıyorum. Bir de çok uyurken uyuşuyorum mesela.
O nasıl oluyor Aybüke?
Bilmiyorum işte onu ben, bu bir hastalık olabilir mi sence? Bildiğiniz uyuşuyorum yani.
Günde kaç saat uyumayı tercih ediyorsun? Katarsis gibi oldu şu an.
Evet, katarsis o. <laughs> Günde sekiz ile on iki arası.
Çalışma saati.
<laughs>
<laughs>
Hayır, uyku. sekiz saat. sekiz saat en az. Sonra en fazla on iki saate kadar uyuyabiliyorum.
Unutamadığın kayıt anın var mı?
Aa, var. Miyan kaydında herkes gitmiş.
Hı hı.
Siz ka- kaydı yaptınız gittiniz. En sona vokal kaydı kaldı. Kaç tane? Üç tane mi şarkı kaydettik orada?
Üç parça kaydediyor. Biz kaydettiğimizi düşünüyoruz.
<laughs> Evet.
Mühendisleri bunu düşünememiş.
Evet. Siz yaptınız işinizi gittiniz. Saat sekizde mi ne? dokuzda ben tek başıma kaldım. Aytuğ da gitti. Gece bilmem kaça kadar vokal kaydetmiştim. O kadar yorulmuştum ki artık yani söyleyemiyordum bile. O çok kayıtların hepsi çok biraz şey olmuyor mu?
Bu
Gergin. Gerginlik değil de hep bir telaşe oluyor ya.
kayıtlarda ben insanları geriyormuşum, öyle diyorlar.
Biraz geriyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Unutamadığın konser anın.
Aa şey çok güzeldi ya. Trakya Festivali güzeldi. Senin dans ettiğin.
Ben Nayah'ta dans etmiştim.
Yani orada da dans ettin ya, videoları var.
Ben çok dans edemedim. Ayağımda parmak arası terlik vardı.
Evet, parmak arası terliklerini şıplattın.
Bir de o konserde çalarken parmak arası terliğimi falan çıkartıyordum.
<laughs> Ama çok eğlenceli bir konserdi.
Öyle skill'lerim var. O konser çok
Dinleyiciler çok güzeldi bence orada ya.
benim de seninle çaldığım en keyifli konserlerden biriydi.
Evet. Kaan çok rock'n'roll gözlükleriyle falan.
Kaan tam festival davulcusu değil mi peki?
Evet evet.
Buradan Kaan Yol'a söylemek istediğim bir şey var mı?
Kaan, sen bir festival davulcususun. Çok havalısın dostum.
Karca'nın saçları hakkında ne düşünüyorsun? Karca'nın saçları.
Uçuş uçuştu. Benden daha uzundu Karca'nın.
Senin saçların böyleydi diye hatırlıyorum.
Bundan biraz daha kısa olabilirdi.
Hı-hı.
Güzel saçları var, lüle lüle.
Onur Gülenber'in Gülenber. <laughs> Onur
Onur'un, bak Onur'un festival gömlekleri var.
Onur bir de benim sahneye yakıştırdığım en karizmatik gitaristlerden biri.
Evet, sahneye çok yakışıyor.
Çok yakışıyor sahneye.
Onur'un festival gömlekleri var. Bunu bir daha söyleyeyim.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Onur'un festival gömlekleri var.
Festival. Teşekkürler.
Zarı, zar, aa, marka verdim. Biplersin burayı. O gömleklerden böyle böyle sörfçüler. Çok tatlı gömlekleri var. Bayılıyorum gömleklerine.
Onur'a bir şey demek istiyor musun burada?
Onur çok havalısın dostum. Sahneye çok yakışıyorsun.
Ee, Aybüke ile çay konseptin ismini tam belirleyemedik ama bir bardak çayı bitirdin.
Bu çayı zaten bir yudumda da içer.
Muhabbetimizi.
<laughs>
Konseptin devamının gelmesini istiyor musun Aybüke? Keyif aldın mı?
Tabii ki insanlar da severlerse bence.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Konseptin devamlılığı için bu videonun altına sen devam eder misin?
Hı hı. Yorum yapıp sorular sorabilirsiniz. Çok sıkıcı olmazsa daha çok sevinirim ben, sence?
Müzik.
Neden müzik?
O soruları da yazdım da sana sormadım.
<laughs> Başta sıkıcı dedim diye mi sor?
Evet. Bu konseptin devamlılığı için insanlar bu videonun altına,
Yorumların, sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz.
evet.
Bizi takip edebilirsiniz.
Bir de şuradan takip etsinler bizi. Elini şuraya kaydır, ben oraya kart ekleyeceğim.
Buradan.
Aynen.
Şuradan mı?
Oradan mı yapalım, diğer taraftan mı yapalım?
İkisini de yaptım, seçelim.
Sen söyle.
Buradan.
O zaman biraz ha o taraftan bir yerden takip mi etsinler bizi?
Bizi takip etsinler, soru sorsunlar. Güzel olur.
O zaman son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkesi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Olmadı, bir daha sor. <laughs>
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Aybüke?
Çok güzeldi ya. Eğlenceliydi. Bunu sık sık yapalım ve siz de güzel sorular sorarsınız.
Mutlu yıllar demek ister misin insanlara?
Mutlu yıllar. iki bin yirmi bitiyor sonunda. iki bin yirmi bir umarım hepimiz için çok daha güzel olur arkadaşlar.
Hoşça kalın o zaman Aybüke.
Hoşça kalın.